Finansal ve kredi borçlarını ödemek amacıyla halka arz olmuyor. Bilginiz olsun. Lot dağılımına baktığımız zaman da arkadaşlar yani bence makul bir dağılım söz konusu ve en önemlisi de yurt dışı yatırımcının bu hissenin halka arzında olması çok önem arz etmekte bizim için. Şimdi yurt içi bireysel yatırımcıya bu yüz on beş buçuk milyon lotun yüzde ellisi yurt içi bireysel yatırımcıya verilmiş. yüzde kırkı yurt içi kurumsal yatırımcıya verilmiş ve yüzde onu da arkadaşlar yurt dışı kurumsal firmalara dağılım olarak verilmiş, bilginiz olsun. Yani yurt dışı yatırımcı da bu hissede yer alacaktır. Bu da bizim için önem arz etmekte. Şirketin finansal durumlarına baktığımız zaman hani genel olarak çerçeveyi çizdiğimizde son, son üç dört senelik arkadaşlar bilançoları kar eden ve karını sürekli arttıran Ar Ge ve ithalat ihracat faaliyetleri olan bir şirket olduğunu görüyoruz. Hem kar etmiş hem de karını arttırmaya devam etmiştir. Hasılatında, brüt karında, net karında sürekli artışlar söz konusu, bilginiz olsun. Şimdi fiyat istikrarı yok ama fiyat istikrarının olmaması fiyat istikrarının olmayacağı anlamına gelmiyor. Yani şöyle söyleyeyim, düzeltme yapayım. Şimdi günlük alım emri taahhütü var e, bunun izahnamesinde. beş gün boyunca şirketin ortaklarından Mesut Altan arkadaşlar iki nokta üç milyon adetlik bir lot alım emri verecektir. Halka arz olduktan beş gün boyunca ve beş gün boyunca da arkadaşlar iki nokta üç milyon lot adet de İdris Çakır arkadaşlar. Bunlar ne yapacaktır? Alım emri vereceklerdir. Ben bunlara çok takılmıyorum açıkçası. Yani bir şirketin faaliyetlerini beğendiysem, yatırımlarını beğendiysem, uzun vadeli de düşündüysem, sektörünü beğendiysem bu şirketin elimden geldiğince hisselerini düştükçe toplamaya devam edeceğim. E, maliyet sıfırlamaya gider miyim? Gitmem arkadaşlar. Maliyet sıfırlamayacağım. Yani elimden geldiğince halka arz olduktan sonra düşüşlerde sürekli hisselerimin üstüne yeni hisseler almak olacaktır. Bilginiz olsun. Şimdi halka açıklık oranından, oranı da bence çok iyi. Yani yüzde yirmi nokta sıfır iki. Yani e, yuvarladığımız zaman şirketin şu anda sadece yüzde yirmilik kısmı bir halka arz ediliyor. İlerleyen dönemlerde halka açıklık oranı artabilir. Bu da arkadaşlar değer yatırımı olarak bizim için çok önem arz etmekte. Halka arz iskontosu yüzde yirmi bandında, yüzde yirmi tutulmuş. E, bu da makul bir seviyede. Halka arz büyüklüğü de bir nokta dört milyar T L'lik küçük bir halka arz, arzından bahsedebiliriz. T bir ve T iki kullanılamaz. Katılım endeksine de uygun değildir. Bilginiz olsun. Yani sektörünü beğendim açıkçası. Ben kendim katılacağım bu şirketin halka arzına.